MasterChef'te bu haftanın 7. elenme adayı bakın kim oldu? Herkesi şok eden o eleme oyunu. Şefler bakın neler yaptılar. MasterChef'te bu haftanın 7. elenme adayı kim oldu? Olaylı dokunulmazlık oyunundan görüntüler. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu hafta kim elenecek? Kim elenmeyi sonuna kadar hak etti? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi bu haftanın 3 dokunulmazlığının tamamını da mavi takım kazanınca pota tamamen kırmızılardan oluştu. Ve bu yüzden kırmızı takımdan geriye kalan birkaç isim potaya girmemek için bugün ellerinden geleni yaptılar. Bildiğimiz gibi son zamanlarda Ayten'e gerçekten çok fazla yükleniliyor. Bazı isimler Ayten'in bunu sonuna kadar hak ettiğini, sözü aldığı zaman sürekli olayı yok kadınlar şöyle böyle lafa getirip duygusallık katarak ben çok zor şeyler yaşadım diyerek saatlerce durmadan konuştuğu için az bile yapıldığını düşünürken bazıları ise gerçekten sırf kadın olduğu için ve yaşlı olduğu için örselendiğini düşünüyor. Arkadaşım sence Ayten başarılı bir yarışmacı mı? Yoksa gerçekten gereksiz bir şekilde lafları uzatıp herkesi manipüle mi etmeye çalışıyor? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın 7. elenme adayı net bir şekilde Nisa olacaktır. Zaten MasterChef 2025'in en başarısız yarışmacısı. Salata bile yapamıyor. Hiçbir yemeği yapamıyor. Bakın geldiğinden beri en büyük şansı sürekli olarak kazanan takımlarda. Potaya girse bile yanındaki isimler o kadar büyük hatalar yapıyor ki kendisi şansa bala bir şekilde çıkıyor. Ama bence bu sezonun en başarısız yarışmacısı net bir şekilde Nisa. Ve bu yüzden süzgeçten geçemeyerek 7. elenme adayı olacağını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.